Sever. Ben de onu severim, o beni sever.
altmış yıllık hayat arkadaşım. Bir ömrüme ömür kattı. Ondan seviyorum. Bana ömrümde destekçi oldu. Onun için seviyorum. Beş tane çocuğumuz var. Beş tane çocuk verdi bana.
Ben buna hürmet ediyorum, o bana ediyor. Birbirimizi seviyoruz. Küsmüyoruz birbirimize. Böyle geldik bugüne.
Beni beğendi mi sen?
Beğendim, beğendim.
Beni çok sever misin sen?
<laughs> Severim tabii.
Aşıksın sen bana değil mi?
Evet.
Bu bensiz, bensiz bir gece yatmazdı çekti. Evet.
O bakıyor bana şimdi. Şimdi bu bakıyor bana balığım.
Masayı, yemekleri ben yapıyorum. Sofrayı ben koyup kaldırıyorum. Kahvaltıları, çayları, çorbaları hep ben yapıyorum. Ben bakıyorum buna. Sofradan bardağını, çayını alıp içebiliyor. Ben buna şükür ediyorum. Elimi tutmadan hiç olmaz yiyip içiyor. Bakması kolay.